Üçüncü Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali Azerbaycan'da devam ediyor. Türk Dünyası'ndan kültür ve sanat alanından temsilcilerin katıldığı festivalin bu akşam kapanışı olacak. Bakü'ye gideceğiz. T R T Sinema Müdürü Faruk Güven, Fatih Avanos'un yanında ve Fatih'in sorularını yanıtlamak üzere bizi bekliyorlar. Ben sözü Fatih Avanos'a ve konuğuna bırakıyorum.
Türkiye'nin öncülüğünde Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivalleri düzenleniyor. İlk iki festival Türkiye'de düzenlenmişti. Üçüncü festivalde oldukça anlamlı bir noktada Azerbaycan'da düzenleniyor. Gerek Bakü'de gerekse de Şuşa'da iki ayaklı düzenlenecek. Pazar akşamı başlamıştı festivalin açılışı. Bugün de artık kapanışa gelinirken yanımızda çok deneyimli bir isim var. T R T'nin sinema müdürü Sayın Faruk Güven bizlerle birlikte. Onunla birlikte hem festivali konuşacağız, T R T yapımlarını konuşacağız. iki bin yirmi iki yılında muhteşem başarılar, yüz on yedinin üzerinde ödül, otuz altı filmde. Bu yılda iki bin yirmi üç nasıl geç, geçti onu da konuşmak istiyoruz ama önce isterseniz festival özelinde nasıl başladı, nasıl gidiyor Faruk Bey?
Teşekkür ederim. E, gayet iyi, dediğiniz gibi ilk ikisi Türkiye'de yapılmıştı. Türkiye öncülük ediyor biliyorsunuz. Türk Dünyası bir e, film festivali yapıyor. İnşallah çok daha başka pencereler, başka kapılar açacak bu festival bu sayede. İlkini İstanbul'da, akabinde Bursa'da, şimdi de inşallah Azerbaycan'dayız. Şuşa ve Bakü'de. E, festival Türk dünyasından sinemacıları burada buluşturdu. E, o anlamda hem sinema genel müdürleri hem ilgili bakan yardımcıları, bakanlar, akabinde sektörden temsilciler çok verimli toplantılar da yapılıyorlar. Yönetmenler, yapımcılar kendi projelerini sunuyorlar. Acaba ortak bulabilir miyiz diğer Türk ülkelerinden? Çünkü kültür, ahlak, tarih her şey bir, her şey ortak. Dolayısıyla neden bir, bu birliktelik olmasın? Neden ortak yapımlar büyümesin? E, derdiyle, gayesiyle burada bir takım görüşmeler yapılıyor. Çok da iyi ilerliyor. İnşallah akşam da kapanışta e, bir ödül töreni olacak. Ödül töreninde de inşallah e, yine Türk dünyası sinemada yine zirveleşecek, zirveye çıkacak diye düşünüyoruz.
Yaklaşık kırk film yarışıyor. Ee, ama e, geçtiğimiz aslında o e, emeklerin bir taraftan muhasebesi, ödül töreni ama diğer taraftan da sanki geleceğe ilişkinde görüşmeler, ortak tecrübe paylaşımı. T R T bu noktada önemli. Sizler de e, muhtemelen e, başvurular vardır. Sizlerden fikirlerinizi alıyorlardır.
Kesinlikle öyle. Bizim daha önce ortak yapım olarak dahil olduğumuz İslam Ansiklopedisi'nin bir belgeseli yapıldı. İslam Ansiklopedisi'nin nasıl yapıldığına ilişkin bir drama belgeseli. E, o belgesel burada yarışıyor. Onun haricinde diğer ülkelerden de çok kıymetli eserler yarışıyor. Hem bir yandan bir ödüllendirme e, mekanizması festival anlamında, anlamında devam ederken bir yandan da yeni projeler, yeni yapımlar nasıl olur? Her ülke kendince, kendi sinema merkezleri, kendi yapımcıları, yönetmenleri aracılığıyla e, neler yaptığını anlatıyorlar. Hangi projeleri yapacaklarını anlatıyorlar ve birliktelik doğacak. İnşallah bu işbirlikleri giderek büyüyecek. Bu sene belki burada anlatılan projeler seneye, önümüzdeki sene yine bu festivallerde bu sefer yarışma bölümlerinde tamamlanıp dolaşıyor olacaklar. Ve tüm dünyada, Türk dünyasında, ayrıca tüm dünya festivallerinde gösteriliyor olacak inşallah ve Türk dünyası olarak gurur duyacağımız, mutlu olacağımız işler yapılacak inşallah.
Peki iki bin yirmi üç nasıl geçiyor Faruk Bey? E, iki bin yirmi üç sonunda e, Hangi işaretler var? Siz eminim çok yakından biliyorsunuz.
Evet, iki bin yirmi üç yılı T R T ortak yapımlar açısından da çok güzel bir yıl geçti. İlk başta biliyorsunuz Oscar ödüllerinde T R T'nin ilk defa bu kadar güçlü bir şekilde, yani daha önceki senelerde son dört senede bu arada son dört senenin üçünde T R T ortak yapımları Oscar'da yarıştı.
Evet.
Bu çok büyük bir başarı. Bu sene üç dalda birden bir filmimiz, Hüzün Üçgeni filmimiz yarıştı. Bu bizim için çok büyük bir gurur. Ee, akabinde Cannes Film Festivali var biliyorsunuz, dünyadaki en önemli film festivallerinden biri. Orada da yine T R T'nin üç tane ortak yapımı birden ana yarışmada yarıştı. Bunlar gerçekten büyüyor. Bunlar çünkü daha önce, iki sene önce, üç sene önce tohumları atılan, görüşmeleri yapılan, çeşitli network şeylerinden sonra bulunan ve geliştirilen projeler. İnşallah burada da aynı şekilde şimdi tohumları atılan bu projeler iki üç yıl sonra, belki beş yıl sonra bile olsa bu dünya film festivallerinde yer alır diye düşünüyorum. Çünkü Türk dünyasının ayrı bir gücü var. Çok ortak kültürümüz var, ortak tarihimiz biliyorsunuz. O anlamda ortak değerlerimizle birlikte iş yapmak hem e, televizyonlarımızda T R T'de gibi, işte buradaki Azerbaycan televizyonu gibi kanallarda yayınlatmak, onun öncesinde festivallerde tüm dünyaya duyurmak amacımız aslında.
Bizim içeriklerimize de talep anladığım kadarıyla Azerbaycan Devlet Televizyonları, özel kanalları muhtemelen görüşmeler de olacaktır. Ve herhangi bir Azerbaycan'la da ortak bir süreç var mı? Çok kısa olarak onu da alabilirim.
Tabii şöyle, aslında biz bu Azerbaycan'la özellikle o ortak yapım kısmını başlatmıştık. Daha önce on iki Punto diye bir platformumuz var biliyorsunuz. Oradan destek alıyoruz, oradan belirliyoruz ortak yapımlarımızı. Ee, geçen sene yine buranın çok iyi bir yönetmeni Elçin Musaoğlu'nun bir filmi vardı. T R T'den destek aldı, ortak yapım ödülü aldı. Şimdi o, fest-, o film de mesela festivalle yarışıyor. Ee, daha önce, bir önceki sene yine Hilal Baydarov'un bir filmi vardı. Yine Azeri yönetmen. O da çok büyük bir festivalle, Locarno Film Festivali'ni açmıştı. Bizim ortaklığımız Azerbaycan'la aslında iki üç yıl öncesinde net bir şekilde sinema alanında başladı. Şimdi de bununla beraber yine yeni projeler de konuştuk, yeni projeler de düşünüyoruz. Artı onlar da sağ olsun bizim bilgi birikimimizden faydalanmak istiyorlar. Bizim ekip ekipmanımızdan, Türkiye'deki e, gerçekten çok üst seviyeye ulaşmış platolardan, çok üst seviyeye ulaşmış prodüksiyon ekiplerinden faydalanmak istiyorlar.
Platolardan galiba.
E, ortak yapımlar yapmak istiyorlar. Onlarla ilgili de görüşmeler yapıyoruz. O anlamda çok verimli bir to-, e, festival süreci geçiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler. İşte fikirde, dilde birlik, işte bu olsa gerek. T R T'nin tecrübesi de Azerbaycan kanallarıyla paylaşılıyor. T R T'nin gerçekten bu yıl, geçtiğimiz yıl başarıları katlanarak artıyor. Ee, daha da başarılar diliyoruz sizlere.
İnşallah, inşallah.
İyi haberlerinizi bekliyoruz diyelim. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de T R T Sinema Müdürü Sayın Faruk Güven'le birlikte ortak yapımları Dede Korkut Ata üçüncü Film Festivali'ni ve bundan sonraki sürece ortak yürütülen çalışmaları da kendisinden dinlediğimizi ifade edelim. E, artık sözü de yeniden merkeze bırakalım.
Teşekkürler Fatih Avanos aktardıklarınız için.